Ligimize yeni katılan ve puansız sonuncu olan Gençlerbirliği evinde Fenerbahçe ile karşılaşıyor. Gol! Ev sahibi öne geçiyor Fenerbahçe karşısında 1-0. Peki sizce bu maç kaç kaç sonuçlanır? Lütfen düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtin. Bu maçı sizin isteğiniz üzerine 90 saniye yaptım çünkü YouTube'da ve Instagram'daki anketlerde ezici bir üstünlükle 90 saniye kazanmıştı. Böylece maç zevkini daha uzun yaşayabileceksiniz. Maçta hiçbir şey olmuyor. Gol! Gençlerbirliği farkı 2'ye çık ve Fenerbahçe bu kadar kolay değil diyor, fark tekrar 1'e iniyor. Gol ve goller arka arkaya geldi. Gençlerbirliği 3 farkla öne geçti. Ve Gençlerbirliği 5. golü atarak rakibini şok ediyor. 5-1. Maç bitti. Fenerbahçe beklenmedik bir yenilgi alıyor.